Merhaba dostlar, Oyun Günlüğünde Mount and Blade Warband maceramızın otuz dördüncü bölümüyle sizlerleyiz. Ben Ayberk. Bu programımızda sizlerle beraber Warband maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacaksınız Durkuba şehrine gelmiştik. Ee, bir görev almıştık hatta Durkuba şehrinde e, kimdi tam kimden aldığımızı hatırlamıyorum ama sanırsam Emir Nasague'den bir görev almıştık. Ee, kız kardeşiyle aramız iyi olduğunu biliyorsunuz zaten diğer bölümden. Kız kardeşiyle ilişkilerimizi biraz daha sağlam almak için adamın görevlerini yapmaya başlamıştık. Ee, bu bölüm programa e, turnuvayla başlayacağız. Bir turnuvaya katılalım. Burada ziyafet de var. Ki bu sırada e, ilişkilerimizi de yükseltmiş oluruz. Şöyle bir haritaya bakmak istiyorum, ne var ne yok gibisinden. E, bu bölüm birilerine savaş açmayı planlamıyorum. Duruma göre artık bakacağız ama Svadya veyahut da Rodoklara savaş açabiliriz arkadaşlar. Hani şu Senuska Kalesi'ni alıp toprak bütünlüğümü sağlamak istiyorum ki yetmiş asker var. Hani Senuska'yı çok basit bir şekilde alabilirim. O yüzden böyle bir planım var şimdilik. Kergitler hala insanları içeriden fethetmeye devam ediyor. Görüyorsunuz İsmir'la burada Cehirbe Kalesi'ni almışlar. Daha doğrusu hani kalelerin derebeylerini kendi taraflarına çekerekten böyle içten e, böl ve yok et tarzı bir politikayla ilerliyorlar. Ki görüyorsunuz burada da Samarra Kalesi, Barriye şehri gibi önemli şehirleri topraklarına katmışlar. Şu anda Kergitler oldukça güçlü gözüküyor bu topraklarda ki bizim de söz sahibi olduğumuz aşikar zaten biliyorsunuz. Şimdi bir turnuvaya katılalım. Hemen turnuvaya katılalım. Sonrasında Emir Nasugoi'nin görevlerini yapacağım birkaç tane daha. Şöyle gel bakalım dayı. Şuradan programa güzel bir üç bin dinar alaraktan başlamak istiyorum arkadaşlar. Tamamdır, çok güzel. Bu arada programa girmeden güzel bir silah görmüştüm. O hoşuma gitti. Onu alacağım. Ee, bayağıdır sizde balta kullanmadık. Biz biraz daha böyle Türk usulü savaşıyorduk. Hani işte ne bileyim tek elli kılıç falan. Ee, bir, bir tane balta gördüm. Bayağı hoşuma gitti. Onu almayı planlıyorum arkadaşlar. Paramız da bol nasılsa. Evet, ilk turu halletmeyi başardık. Hemen sonraki tura geçelim. Oo, ikinci tur bayağı kalabalık. Şurada bir piyade var. Garibim piyadeyi ben bir alayım. Gel bakayım dayı, dur. Oo, hemen süvari arkadaşı desteğe geldi. Olmadı onun da atını öldürüp onu da piyadeye çevirelim. Oo, dur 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 dayı, dur dur vurma dur. Bayağı hasar aldım. Dur dur dur, bayağı hasar aldım. Gerektiğinden fazla hasar aldık arkadaşlar. Şöyle tamam, birini indirdim. Benim herifleri yalnız kılıçtan geçirmişler. Bir saniye. Kimse kalmadı. Cidden kimse kalmadı.
Benim şu an bayağı sıkıntılı bir durum arkadaşlar, görüyorsunuz. üçe tek kaldım, az önce beşe tektim, ikisini indirdik. Şöyle öncesinde o zaman atları aradan çıkaracağım. Dayı gel bakayım. Tamam, birini indirdik, atı indireceğiz derken Emir Burula'yı indirmeye başardık. Emir Dirul da indi. Sen kimsin dayı, gel bakayım. Şöyle ata vursam çok güzel olacak. Tamam, atı indirdik. Bu kimmiş ya? Bayağı dayandı, merak ettim. Ups, dur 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 dur. Dur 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 canım bayağı az kaldı, dur. Şöyle gelişine indireceğim. Şöyle tamamdır. Emir Biliya'ymış. Onu da indirmeyi başardık. Yalnız canımız bayağı azaldı ya. İkinci tur bizi bayağı zorladı değerli dostlar. Güzel yay verdi. Tam bir meydan muharebesi görüyorsunuz. Şunu indirir miyim? Şöyle onu indirsem çok makbule geçecek. Şöyle. Hadi dayı. Ata hasar verip duruyorum. Şöyle hadi. Dayı yalnız sürekli bizden zayiat veriyoruz derken atı indirdim. Ya bana minicik bıçak vermiş. Bu ne ya? Hoppa. Evet, çok güzel. Elimde ok. Adamlar akın akın geliyor. Ve minik bir tırnak çakısı büyüklüğünde bir bıçağım var. Dur kılıç kardeşi. Ablacım ölme. Ablacım ne olur ölme, dur. Dur dur, ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Hayır hayır hayır. Ben kaç bölümdür daha mağlup geliyorum. Dur dayı dur. Dur, vurma vurma. Hayır hayır hayır. <laughs> Ne yazık ki arkadaşlar otuz dördüncü bölümde ilk, de, ilk defa kaybettik derken bir saniye. Bu kavgada yenildin ama turnuva hakemi yetenek ve cesaretini alkışlayıp sonraki turda savaşmamıza izin vermiş. Çok güzel, tamamdır. Turnuva hakemine bir iki yüz dinar ateşleyeceğim <laughs> turnuva bitince. Yalnız az önce bizim ekibi ne biçtiler be. Neyse ki bir şans daha verdiler. Tabii e, namımız bayağı fazla olunca ve hiç neredeyse turnuva kaybetmeyince de kaybedişimize şaşırıp bize bir şans daha verdiler arkadaşlar. Şöyle tabii bizim gibi büyük bir komutana başka ne yapacaklardı? Biraz tolerans göstermelerinde hiçbir zarar yok. Şöyle şu atı bir indireyim. Şöyle yirmi iki hasar. Bir yirmi bir daha çaktık. Dur bakayım dayı, gel. Bu sefer tamamdır. Bizim takım adam akıllı biçmeyi başardı hepsini. Şu bir headshot çaktık. Hadi bir kere daha. İndir onu. Hoppa, vuramadık. Dur dayı dur, vurma vurma. Tamam, onu da indirdim. Bir buradaki ablamız kaldı. Ona da artık buradan vuruşlara geçeceğim. Ablacım bir dön arkanı. Şöyle tamamdır. Onu da indirmeyi başardık arkadaşlar.
Gayet güzel. Sonraki turda savaşalım. Yalnız ilk defa turnuvada böyle arenanın kumlu zemininin tadına baktık. Biz neredeyse hiç yenilmemiştik daha önce turnuvalarda. Belki bir kere yenildik diye hatırlıyorum ama o bile yanlış hatırlıyor olabilirim. Hani bayağıdır biz namağlubuz. Ne savaş meydanında ne turnuva meydanında hiç yenilmiyoruz arkadaşlar. Güzel, bu turun da galibi biziz. altıncı turdayız galiba. Son tur. Evet, bir süvari geliyor. Şöyle gelişine vurabilir miyim? Ata otuz hasar vermeyi başardım. Güzel. Şöyle bir daha vuracağım. <laughs> Evet, elli beş hasar verdik. Gel bakayım dayı. Şöyle kafasına <laughs> indireceğim kılıcı. Gel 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 gel. Şöyle, evet, tamamdır. Emir Sebula'ya indirdik kılıcımızı. Turnuvanın galibi biziz. Güzel, dört bin dinar cebe indirdik. Şöyle hemen bir Nedim'i ziyarete deneyeyim. Meçet şu an uygun değilmiş. Kaleye gidelim. Ziyafete katılalım. Oh, bura bayağı kalabalık ya. Şöyle herkese bir tanışalım bakalım. Ben Ayberk dedik. Şey nerede bizim Emir Nesugay nerede derken buradaymış. Bana verdiğiniz görev hakkında. Ha evet, o görevi yapacağız. Ee, bize bir köyden haraç toplamamız, daha doğrusu haraç değil de e, şey toplamamızı istedi. Vergi toplamamızı istedi. Hazır Meçet de buradayken son turnuvadaki başarılarımızı Meçet'e ithaf edelim. Tamamdır, Meçet bizi çağırır birazdan. Hoşçakalın Neydim. Şuradan hemen pazara gideceğim. Şurada güzel bir şey gördüm. Kılıç görmüşüm. Daha doğrusu bir balta gördüm arkadaşlar. Onu almayı planlıyorum. elli dörde yirmi, kırk iki bin dinar. Huu, bayağı pahalıymış. Ama tabii armanız işleniyor üstüne. Fakat şimdilik bu bizi aşar. Biz zaten bir önceki bölüm kalın kergit zırhı aldık. Neyse, şimdilik bu dursun. O, e, ilerleyen zamanlarda belki alabiliriz. Şu anda aşar bizi. Şurada ağır tek elli muharebe baltası ve uzun savaş baltası var arkadaşlar. İkisini de almak istiyorum aslında. Hani atın üstünde giderken patır kütür savursam böyle, hani kılıç yerine daha büyük vahşi bir izlenim vererekten patır kütür indirsem milleti nasıl olur diye düşünüyorum ama, e, karar veremedim. Paslı kılıç var dayı, paslı kılıcı kim ne yapsın? Şöyle bakıyorum, güzel ok var mı? Zarar on sekiz, bizimki yirmi beş. Kalkanlarda bir şey var mı? Güzel yok. Şu tek elli muharebe baltasını alsam mı acaba ya? Hatta şunu da alabilirim. Biraz daha böyle ağır mı gözüksek onu isterim de. İkisini de alıyorum arkadaşlar. Paramız var şu an için. İkisini de alalım. üç tane ana silahımız var. Programdan programa değiştiririz. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hani hatırlarsak programdan programa, savaştan savaşa değiştiririz. Biraz erzak alacağım. Erzak sıkıntımız var. Yağ alma dayı, dur yağ alma. Heh, tamamdır. Bal alalım. Bu kadar yeterli olacaktır. Şehirden ayrılalım. Bir görevimiz var. Ağap köyünden.
E, vergi toplayacağız. Hemen Aap köyüne gidelim. Vergileri toplayalım. Emir Nasugai ile ilişkilerimizi de yükseltelim. Ki kız kardeşiyle görüşmemize, evlenmemize isim versin. Emir Nasugai için vergi topla. Görmezden gelip devam ettik. Birkaç köylü orada artistlik yapmaya başlamış. Derken o büyük bir köylü grubu fahiş vergiler hakkında bağırıp silahlar ve meşaleler sallayarak yaklaşıyormuş. Tamam. Dayı durun ya. Burada bile stratejik savaşacağım. Durun. Herkes dursun. Yalnız neden hepsi kıdemli okçu? Bir piyade verseler daha rahat dövüşebilirdik burada. Bana ok atan adamlar getirmişler elinde sopa vererekten. Bir dakika, köylüler bizi gördü, kaçmaya başladı zaten birkaçı. Ne yapıyorsunuz dayı? Bunları teke tek de alayım ben. Baktım dövüyorlar ki dövemezler. Sopayı kafalarına indiriyorum şu anda. Ya tam bir şu an oğlum bak git vakası. Sopayı patır kütür indiriyorum. Elimde süpürge varmışçasına savuruyorum elimdekine. Doğru dayı amcacım, yaşından başından utan, git kahveye, orada oturacağına burada gelmiş senin lordunun vergi toplayıcı memuruna saldırıyorsun, ayıp, cidden ayıp. Şöyle adam satırla gelmiş ya. Evet neyse. Hepsini patır kütür indirmeyi başardık arkadaşlar. Şu vergileri toplamaya devam edelim. Güzel, vergileri topladık. Bana biraz sinirlendiler ama yapacak bir şey yok. Ben de emir kuluyum kısmen. Şöyle hemen Turkuba'ya tekrar gideceğim. Derken bir saniye. Şey ayrıldı mı buradan acaba? Şöyle bir bakayım. Evet ayrılmış. Bizimki nerede acaba? Bilia burada. Rabadon, Azadun, Sebula, Trida. Dayı neredesin sen? Nasugai neredesin? Emir Nasugai'yi bulamadım, bir saniye. Şöyle az hızlandırayım. Emir Nasugai... Ha buldum. Evet, Emir Nasugai gidiyor. Oo evet, beş bin dinarlık artı bir yükselişle görüyorsunuz net değişimi. beş bin dinar daha cebimize indirdik. Gayet güzel. Emir Nasugai nereye gitti bu arada? Dayı ben seni takip ediyorum, sen benden kaçıyorsun. Gel be. Şu vergileri vereyim ya. Şöyle Nasugai'yi yakaladık, tamamdır. Bana verdiğiniz görev hakkında evet iki bin dinarın hepsini verdik. Tamamdır, gayet güzel. Benim için başka bir göreviniz var mı? Kızıl Barakmus adında kanunsuz bir adam varmış. Hemen kellesini alıp gelelim. Neredeymiş bu Kızıl Barakmus? Unuriya köyü. Hemen Unuriya köyüne gidiyoruz arkadaşlar. Orada şu kanunsuz arkadaşın kellesini bir alalım. Ki Unuriya köyü kırk altı haydut tarafından istila edilmiş. Madem geldik, şöyle şey de yapalım. Şu haydutları da temizleyelim. Madem geldik boşa gitmesin arkadaşlar. Yazık gariban halk. Şöyle şu dev balta. Yalnız savurmanı istiyordum dayı, ben bu dev baltayı niye saplıyorsun ki? Bir saniye arkadaşlar. Baltayı sallıyor diye aldım. Sadece saplıyor at üstünde. Niye öyle bir şey yaptı o?
Hoppa, bu işte bir sıkıntı var. Dur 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 dur. Bu işte cidden bir sıkıntı var. Şöyle okçular zaten görüyorsunuz patır kütür indirmeye başladı bizimkiler. Ben de okumla destek çıkıyorum zaten. Oh, bayağı iyi indiriyorlar ya. Tamam, sıkıntı yok. Ya bu haydutlara zaten ölecek halleri yok bizim askerlerin. Piyadeler hücum emrini verelim. Ben şuradan şeye ulaşsam çok güzel olur. Bir saniye ya. Ben bu silah satacağım bu arada tekrardan. Bizim envanter nerede dayı? Envanteri buradan açamıyor muyduk? Bir saniye, envanterim yok. Şöyle bakıyorum. Yok, envanteri bulamadım. Neyse bakalım. Alırız ya bu savaşı da sadece ok kullanarak alabiliriz. Şöyle onu indirdik. Bizim fedailer ve süvariler hücuma geçsin. Daha fazla yazık çiftçiler de zayiat vermesin garibanlar. Sonra da haydutu avlayalım. Diğer bir haydutu, kanun kaçağını avlayalım. Görevimizi de tamamlamış olalım. Tamamdır, galiba hallettik. Şöyle bakıyorum. Evet, nidalar yükseldi. Dayı satırı kaldırıyor zaten. <clears throat> Hemen on dört yaralı varmış. Onların daha çok ihtiyacı olarak e, diyerekten hem onur kazandık. Şimdi hemen köy merkezine girelim. Halk bizi seviyor. Gördüğünüz gibi ilişkimiz yükseldi. Şimdi biraz düşecek ilişkimiz ne yazık ki, biliyorsunuz şehir merkezinde böyle bir cinayet işlediğiniz zaman e, birazcık düşüyor insanların size olan güveni. Şu uzakta bir abimiz var. Dayı sen ne yapıyorsun burada? Evet, gergin görünüş adam bulduk, tamam. Basit oldu biraz bulması ama bulduk. Selamun aleyküm dayı, sen bu eşkale uyuyorsun. Ee, para için değil adaleti sağlamak için geldim tabii ki de. Şöyle hemen headshot atacaktım yalnız ölmedi. Ki ikinciye gördüğünüz üzere dayı cartayı çekti. Hemen şuradan gidelim. Görevimizi teslim edelim. Bizim emir nerede? Şurada mı? Aynen. Sancağından tanıdım. Emir Nasugai'ye hemen bir ulaşalım. Dayı bir gel bakayım. Heh, tamamdır. Bana verdiğiniz görev hakkında buldum ve cezasını verdim. İzninizle ödemeyi alayım dedik. Tamamdır. Bir görevi daha var mı? Onu da bir soralım. Tamam, yokmuş. Şimdi direkt soracağım. İlişkim dokuz oldu. Lady Matchet'le görüşmeme izin verir misiniz? Diyelim bakalım. Ona uygun olduğun için gözümde değerlisin. Tabii niyetin onurlu olduğu sürece ikinizin arasındaki görüşmelere göre ileride daha fazla konuşabiliriz. Güzel. Açık kapı bıraktı bize arkadaşlar. Yani birkaç bölüm sonra, hatta belki bu bölüm bilemeyiz. Ee, bir düğün <laughs> olabilir. otuz beşinci otuz altıncı bölümde falan düğünü yapabiliriz artık. Sizler de artık yorumlarınıza belirtiyorsunuz sürekli abi artık mürüvvetini görelim falan diye. Yani yakın zamanda o olaya da girişebiliriz arkadaşlar. Da şu silahı sat, bunu hiç beğenmedim. Şu baltayı kullan.
Şöyle bir saniye, bana kadife mi lazımdı? Galiba kadife lazımdı ama bulamıyoruz bayağıdır. Neyse bakalım, tamam. E şimdi birazcık bekleyeceğim. Lady bizi çağıracaktır diye tahmin ediyorum. Birazcık şuralarda bekleyelim. Halmar'da bekleyelim ki ben gruba bakmak istiyorum. Grubum yüz yedi kişilik limite çıkmış. Şimdi yirmi, yirmişer kişilik Saranit askerlerim var. Fedailerim oldukça fazla. Nord kahramanın Fedai iki grubu. Hmm, Fedai iki grubunu, yani Nord kahramanlarını yirmiye ya da yirmi beşe çıkarabiliriz arkadaşlar. Onun haricinde diğer Kergit askerleri veyahut da işte ne bileyim Svadyalı süvari gibisinden farklı birlikleri ekibimize katabiliriz. Senizgo Kalesi'nde çok az adam var. yetmiş kişi var. Senizgo'yu alabilirim. Fakat e, diğer kalelerini almam çok zor. Gerçekten çok zor. Şimdi şöyle bir bakmak istiyorum taraflara. Rodoklar kimlerle savaş halinde? Svadya ile savaşta, Kergit ile savaşta, Sarant ile savaşta. Evet, üç cepheden savaşları var. Biz de bir cephe açarsak bayağı zorlanırlar ama adamlar buna rağmen görüyorsunuz bayağı ilerlemişler. Hani güçlü bir devletler şu anda. Kergitlerle arayı iyi tutmak istiyorum. Şu an için herhangi bir sorunum yok. Svadyalılara savaş açıp Reindi'yi alabilirim. Veyahut da Senizga'yı topraklarıma katabilirim. Neyse bakalım. Şimdilik Tilbaut'a bir gideceğim. Ee, hatta yakın zamanda evlenirsek bir ziyafet verelim. Ziyafetle tüm lordlarımızı toplayalım. Ki hatta lordum, lord olmak için gelen varsa onu da kabul edelim şimdi. Ee, ziyafet düzenleyeceğim arkadaşlar ve şu sahipsiz kaleleri kime verelim? Onları bir ayarlayalım. Çünkü bayağıdır şey var. Lord Kavel gelmiş. Yemininizi kabul etmekten onur duyarım dedik. Tamamdır, gayet güzel. Derçöz Kalesi kime bırakılmalı dedik. Kendini destekledi herif direkt. Şimdi şöyle bir bakalım. Ee, şöyle bakacağım bir saniye. Herhangi bir fikri var mı acaba? Bir sorduk. Başka fikri yokmuş bizi güçlendirmek için. Derçöz Kalesi'ni kime versek? Derçios'u... Şimdi şunlar bizim değil. Bizimkiler hangileri? Ben yanlış bir toprak vermeyeyim şimdi başka birisine. Şehirden ayrılıp bakalım. Şöyle hemen bir bakmak istiyorum. Notlar, notlar nerede dayı? Heh, taraflar. Ayberk'in idaresi altında. Halmar, Dihrim ve Tilbot. A, Derçios da benimmiş. Evet, Derçios da benimmiş. Bir saniye. Derçios nasıl benim gözüküyor ya yalnız? Rintyar şu an sahipsiz.
Derçöz bizim aynen. Rintyar ve birkaç kale sahipsiz. Onları bir verelim bakalım birilerine. Çünkü uzun süre sahipsiz kalınca biliyorsunuz ilişkilerimiz düşüyor arkadaşlar. O yüzden o olayı bir halledelim. Şöyle Bahistur gel bakayım. Şöyle hemen derebeylerimden birisini verelim. Rintyar kalesini Lord Keval'a verelim. İlişkimiz yükselsin. Diğerleri elli ikiye indi, otuz ikiye indi, yirmiye indi, otuz yediye indi, otuz bire indi. İki tanesiyle kankayız. Diğer dördü ve beşi bana biraz düşman gibi ama. Neyse bakalım. Şu Toçaş köyünü kime verelim? Numas'a vereceğim onu da. kırk bire çıktı, elli beşe indi, yediye indi. Şu kimmiş? Regos. Regos'a vereyim şunu da bir saniye. Şu Ruduna köyünü de bari Regos'a vereyim, ilişkimiz biraz yükselsin. Tamamdır. Şu an için gayet iyi durumdayız. Tamam, artık gidebiliriz. Şimdi biraz bekleyeceğim. Birazcık bekleyelim. İlla ki haber gelecektir. Lady bizi çağıracaktır. Birkaç dakika beklemek istiyorum. Dihrim'e bir ilerleyelim. Ne istiyordu tam onu merak ediyorum derken çağırdı. Evet, gördüğünüzde çağırdılar. Yalnız benim kadife bulmam lazım ya. Şu kadifeyi bulup başkenti Dihrim'e taşımak istiyorum. Tam merkezi bir yer görüyorsunuz Dihrim. Oldukça merkezi bir yerde. Senuzga'yı da alıp direktman rahat rahat şey yapabiliriz. Ki Senuzga kuşatma altında. Çok güzel. Eğer e, Svadya Senuzga'yı kuşatır ve alırsa direktman Svadya'ya savaş açacağım. Reind'i ve Senuzga'yı kendi topraklarıma ekleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz savaş stratejik bir olay. Diplomasi de stratejik bir olay. O yüzden bekleyelim bakalım. Diğer ülkeler birbirlerini yerken biz de kendi politikalarımıza, kendi çıkarlarımıza göre hareket edeceğiz. Şimdi hemen bir gidelim Lady'yi ziyaret edelim. Saris şehrine doğru hemen yola çıkıyoruz. Lady'nin bir yanına gidelim. Evet, Lady'ye bir birkaç şiir okuyalım yine. Şöyle hızlı hızlı gidiyorum. Dayı haydi biraz daha hızlı. Tamamdır, Lady'nin yanına geldik. Hemen Lady Meçed'i ziyaret et. Merhaba Lady'm, yine ben geldim. Yalnız bir saniye, <laughs> yanlışlıkla tekme attık. <laughs> Şöyle. Selamlar Lady'm. Evet, on yediye çıkmış. Şimdi hemen bir şiir okuyalım. Son bir şiirimiz kalmış. Evet, fakat şiiri pek beğenmedi. Sizinle beraber bir geleceğimiz olabilir mi dedik. Sizi daha fazla beklememek için ikna edebiliriz diyelim. Başarı ihtimalimiz yüzde yetmiş. Şansımı deneyeceğim ki on yediden yirmi ikiye çıktı. Bir saniye, evet. Bunun olmasına asla izin veremem. Lütfen hemen şimdi gidip akrabalık e, ilişkisi olan Emir Nasugai'den izin isteyin demiş. İlişkimiz gördüğünüz üzere yirmi ikiye çıktı. Çok güzel. Hemen Nasugai'ye gidip Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızı isteyebiliriz şimdi. Bir saniye. Nerede Nasugai? Sancağından tanır oldum artık.
Gel buraya, gel gel gel. Nasuge'ye gel. Kaçma. Evet, hunharca at sürüyoruz şu anda. Artık şu otuz dördüncü bölümde evlenelim. Siz de kurtulun. Ben de artık rahatlayayım arkadaşlar. Sizlerden de bayağı istek geliyor. Evet, Nasuge'yi. Bir sorun var. Bu ne ya? Ha, taleplerimi bildirmek içinmiş. Ben de önüne yazı gelince okuyamadım bir anda. Acaba benim için göreviniz var mı? Ona bir bakalım. Yokmuş. Kızınız Lady Matchett ile evlenmek istiyorum. Sizin de onayınızı almak istiyorum dedik. Harika haberler genç adam. Ailemize katıldığın için onur duyuyorum dedi. Evlilik şartlarını konuşalım. Mali durumda olmasını sağlamalıyız. Oo, başlık parası mı isteyeceksin dayı? Dur, ne yapıyorsun? Öyle ki iki ailenin de itibarı için. Oo, güzel. Tamamdır. Gayet iyi arkadaşlar. Şu anda altı bin dinar ben, altı bin dinar. Yani altı bin kırk seksen, altı bin, pardon altı bin dört yüz seksen, altı bin dört yüz seksen paylaşacağız çeyizi. Kabul. Pekala, öyle olsun. Nişanlınla evlen görevini aldık. Resmi evlenme teklifi. Evet, artık resmen nişanlı görebilirsiniz. Sarışehir topraklarında muazzam bir tören ayarlayacağım demiş. Düğün günü geldiğinde bize haber yollayacaklar. Tamamdır. Çok güzel. Bakın başlık parasını verdik. Artı yedi bin geri geldi. Gördüğünüz üzere vergilerle falan artı yedi bin tekrardan cebe girdi. Yani artık o kadar zenginleştik ki. E, çeyizdi, düğün masrafıydı falan sıkıntı çıkarmıyor bizim için. Tamam, gayet güzel ya. Durumlar oldukça iyi arkadaşlar. Nordlar Rodoklara savaş ilan etti. Yalnız hoppala, bir saniye. Rodoklar bayağı zor durumda ya. Ki Senuska Kalesi çok güzel. Svadya tarafından alınmış. Ben bu Reind'i ve Senuska'yı alıp toprak bütünlüğümü tamamen sağlayabilirim. Evet. Rodoklara hiç bulaşmama gerek kalmadı. Svadya'ya savaş açacağım. Diğer bölüm veyahut da bu bölümün sonunda. Ee, sonrasında artık diğer bölümde toprak bütünlüğümüzü sağlamaya çalışırız arkadaşlar. Şimdi düğün gününü bekleyelim. Sizleri de daha fazla bekletmek istemiyorum. Düğün gününü Sariz'de bekleyelim. Hatta şuraya bir yere kamp kuralım diyeceğim de şimdi kamp kurarsak bayağı erzak gidiyor. Şöyle şuradan peynir falan alalım. Tamamdır, gayet güzel. Ee, şimdi Halmar'a gideyim. En yakın şehrim Halmar'da. Rodoklar Sanetlilerle barış antlaşması imzalamış. Gayet güzel. Rodoklarla şu an herhangi bir işim olmadığı için sorun yok benim için. Ee, ama umarım Svadya'ya e, oldukça fazla saldırı durumu olur. Svadya ne kadar yıpranırsa bizim ilerleyişimiz o kadar kolaylaşır. Ki görüyorsunuz Svadya şu an çok kötü durumda ya. Bayağı kötü bir durumda.
Yani toprak bütünlüğü tam olarak sağlanmamış. Görüyorsunuz şu nehirin dibine kadar gelmişler. Winchcourt kalesine kadar, Uksa şehri sınırlarına kadar gelmişler neredeyse. Veagirler Kergitlere savaşı ilan etti. Kergitler Rodoklarla barış antlaşması imzaladı. Evet. Diplomatik krizler yaşanmaya <laughs> devam ediyor değerli dostlar. Şöyle bekliyoruz. Dayı düğün günü ne zaman ya? Hadi artık şu düğünü yapalım. Ziyafet hazır ol-, hazır olur olmaz bize haber verilecekmiş. İyi, bekleyelim o zaman. Haber gelecekse <laughs> sıkıntı yok. Şurada az daha bekleyelim. Hatta Tilbaut'a gidip savaş ilanı mı etsek derken bir saniye. Lady tekrar çağırdı bizi. Niye çağırdı ki bir saniye? Z-, ziyafet de hazır değil henüz. Neyse biz bakalım. Derken bir saniye. Sane Sultanlığı Ayberk Krallığı'na savaş mı ilan etti? Dayı ne yapıyorsunuz? Hoppala. Düğün öncesi savaş <laughs> ilan ettiler. <laughs> Çok güzel. Cidden çok güzel. Niye böyle bir şey yaptılar? Dayı dön dön, istemiyorum. Bizim evlenmemiz lanet bir olay olacak. Dön dayı dön. Evet arkadaşlar, bu bir işaret olmalı. otuz dördüncü bölümde tam evleneceğiz, nişanlandık derken <laughs> kız tarafı savaş ilan etti. <laughs> Cidden bayağı komik ve saçma bir olay yaşandı. Neyse, programımızı burada sonlandıralım. Diğer bölüm duruma göre artık bakacağız. Ee, ne olur ne olmaz. Programı burada sonlandırayım. Ee, diğer bölümde arkadaşlar ya artık Lady Match'e de ulaşmaya çalışacağız ya da kan dökeceğiz. Tam ne olacak hiçbir fikrim yok. <laughs> Neyse bakalım. <laughs> Gerçekten bayağı ilginç bir durum. Evet dostlar, Mount and Blade Warband maceramızın oldukça ilginç, entrika dolu bir bölümünün daha sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.